Selam arkadaşlar. Bugün sizlere Ay ile ilgili çok enteresan bilgiler paylaşacağım. Yani daha önce bizlere Ay ile ilgili öğretilen bilgileri tamamen ters yüz edecek cinsten. Yani maalesef bu dünyanın çarkı yalanlarla döndürülüyor. Yani bu dünyayı ve ülkeleri yönetmeye çalışan devletler üstü çok uluslu bir parasal güç var ve bunlar da ülkeleri, toplumları ve insanları yönetebilmek için gerçekleri ve doğruları kendilerine saklıyorlar. Toplumları ve insanlara da yalan söylüyorlar. Bu sayede çok rahatlıkla yönetebiliyorlar, kontrol edebiliyorlar. Bu konulardan biri de bu ay konusu. Bugün sizlere bu ay ile ilgili enteresan 4 veya 5 tane bilgi paylaşacağım. Bunlardan birincisi şu: ay bize söylendiği gibi bir kaya parçası veya bir toprak değil. Ay bir plazma, yani maddenin plazma hali. Bu konuda 1965 yılında bu görüntüde gördüğünüz Profesör Amon Ra Foster bir konuşma yapıyor. Konuşmasında yaklaşık olarak 10-11 yıl süren çalışmalar neticesinde ayın bir plazma olduğunu, buna dair delillerin netleştiğini, yakında ispat edileceğini, işte bu Amerika veya Rusya'nın Ay'a gidemeyeceğini, çünkü ayın üzerine iniş yapılacak bir madde olmadığını ve bilimin de yeniden yazılması gerektiğini söylüyor. Ben önce o konuşmayı bir sizlere dinlettirmek istiyorum.
Now, one thing, you have a theory about the moon, and we expect to be able to get observable facts about the moon fairly soon. What is your theory?
Well, it is by now rather more than a theory. 10 or 11 years ago, I stated to various scientists that the moon is not a piece of rock, but it is a plasma phenomenon, cosmic plasma, and that this fact will eventually be confirmed. I made certain predictions which were already confirmed in 1958, and the situation now is coming close to a complete confirmation.
What will be the result if you're proved to be correct in your theories?
The result will be profound and decisive, because it will give proof that a complete reinvestigation of the laws of nature is necessary. Because if the moon is a plasma, no man will ever land on it. The soft landing attempts will all fail. That means that the mass of the moon is less, far less than is currently assumed. It's in a different state of energy and it has far less mass. That means there is no more explanation for the tides. If the moon, for example, had only a thousandth part of its current mass, then the tides would only be 2 inches high under conventional theories instead of sometimes 14 feet. And that means that if it is proved that the moon is a plasma, then all gravitational theories are out and a new concept of the cosmos and of its laws has to be evolved.
Aren't you being a bit adventurous, though, because you know that we're going to be able to test out your theories on the moon fairly soon?
Well, not anymore. 11 years ago, of course, it was rather taking a risk. I was considered a lunatic, of course.
But by now the evidence, accumulated evidence, is already so much in my favor that I'm not taking any risks anymore. On the contrary, there is scientific views expressed all over the world now that the moon seems to be of a quite different nature of what was assumed.
But the Americans and Russians are thinking of landing men on it.
Well, that will never happen. Not on the moon. On Mars, on Venus, on other planets, yes. But the moon is definitely, as I assert, a plasma.
Arkadaşlar, Profesör Foster'ın konuşmasını dinlediniz. Adam çok açık şekilde diyor ki son 10 yıl 11 yılda yapılan çalışmalar neticesinde ayın maddenin plazma hali olduğunu biz keşfettik diyor. Ama bu dünyayı yönetmeye çalışan parasal gücün sahipleri yıllardır uydurdukları yalanlar ortaya çıkmasın diye bu konuşmadan sonra apar topar hemen 4 yıl içinde 1969 yılında daha henüz teknoloji bile gelişmemişken Ay'a gittiklerini söylediler. Yani stüdyo ortamında hazırladıkları görüntüleri Ay'a gitmiş gibi insanlara ve dünyaya yutturdular. Ve bu sayede gerçeklerin ortaya çıkmasının önüne engel oldular. Arkadaşlar, yani çoğu insan gerçekten Ay'a gidildiğine inanıyor. Hatta kendileri Ay'a gitmediği halde, buna dair kendinin bir şahitliği olmadığı halde Ay'a gidilmediğini söylediğimizde bizlere inanılmaz derecede saldırgan davranıyorlar. Sanki NASA ile birlikte onlar Ay'a gittiler. Ama nasıl bir yalan tezgahı içinde olduğumuzun farkında değiller. Maalesef yani bilim dünyası Ay'ın maddenin plazma hali olduğunu tam çözmüşken, bu tam deşifre olacakken birden Ay'a gidiş operasyonu çekiliyor. Stüdyo ortamında çekilen görüntülerle de işte Ay'a gittik, Ay bir kara parçası diyerek tamamen bunun önüne geçiyorlar. Halbuki Ay'a gidişler tamamen stüdyo ortamında çekilmiş. Bunun en büyük kanıtlarından biri de daha önce bunu paylaştım. Bu görüntü mesela.
It's one small step for man, one giant leap for... So, I guess you want to do it again. Okay. Sorry, Mr. Gorski.
Yani bunu daha önce de gösterdim. Bakın bu Ay'a gittiği söylenen astronot Buzz Aldrin fotoğraf çektirdiği bir yer var. Altta da işte Buzz Aldrin'in Ay'da yürüyüş yaptığı görüntü var. İkisi aslında aynı yer. Yani bu Ay'a gidiş operasyonu bu Arizona'nın bu bölgesinde çekilmiş. Daha sonra bu <laughs> bölgeyi bize Ay diye yutturdular arkadaşlar.
Yani çoğu insan buna inanmakta zorluk çekiyor ama Ay'a gidiş videoları arkadaşlar dünyada yeryüzünden çekilmiş durumda. Tamamen stüdyo görüntüleri. Ama tabii ki de bunları insanlara anlatmak gerçekten çok zor. Ve bu maddenin plazma hali dediğimiz arkadaşlar maddenin 4 hali var. İşte katı, sıvı, gaz, bir de plazma hali var. Plazma hali maddenin gaz halinin aşırı ısı değişiminden dolayı iyonlaşmaya uğraması ve bunun neticesinde iyonlarına, elektronlarına, protonlarına, işte nötronlarına ayrılması sonucu oluşuyor. En basit örnek arkadaşlar maddenin plazma haline ateş, ışık. Yani maddenin 4 hali dediğimizde kısaca toprak, su, hava, ateş diyebiliriz. İşte ateş, ışık maddenin plazma hali. Bir de internette kendiniz araştırdığınızda güneşin ve yıldızların maddenin plazma hali olduğunu zaten normal fizik söylüyor. Bakın şimdi arkadaşlar burada diyor ki plazmalar soğuk ve sıcak olmak üzere ikiye ayrılırlar diyor. Yıldızlar sıcak plazmaya örnekken floresan da soğuk plazmadır demiş. Yani arkadaşlar bir de şu var tabi, burada Ay'a gittik dedikten sonra bu gerçek ortadan yok edildi. Aslında Ay da maddenin plazma hali, ancak Ay güneş gibi, yıldız gibi maddenin sıcak plazma hali değil, soğuk plazma. Şimdi ben buna dair sizlere bazı görüntüler paylaşacağım. Arkadaşlar bu gördüğünüz deneyde bir mikrodalga fırının içinde maddenin plazma hali olan bir kibrit yakıp kavanozla kapatıyoruz. Ve mikrodalga fırının içindeki elektromanyetik alan bu ateşi, yani maddenin plazma halini yakalıp bu şekilde bir görüntü oluşuyor. Arkadaşlar bu gördüğünüz görüntü de bir yıldızın teleskopla çekilmiş görüntüsü. Bu görüntüyü çeken kişi benim Almanya'da yaşayan Murat Töre isimli arkadaşım. Kendisinin kendi çekimi olduğu için hani sağdan soldan değil, direkt kendi çevremden bir insanın çektiği bir görüntüyü sizlerle paylaşıyorum. Yani arkadaşlar yıldızlar üzerinde toprak, su, ağaç, hava olan şeyler değil. Yıldızlar maddenin plazma hali. Zaten normal fiziğin kendisi de yıldızların maddenin plazma hali olduğunu kendileri de kabulleniyor. Az önce yazısında gösterdim.
Bakın arkadaşlar, burada diyor ki güneş için güneş dev bir plazmadır diyor. Yıldızların da maddenin plazma hali olduğunu daha önce size gösterdim. Yani normal fizik bize gök cisimlerinin maddenin plazma hali olduğunu söylerken bu dünyayı yöneten parasal gücün sahipleri uzay fiziği diye, uzay bilimi diye bir şey çıkarmışlar. O ise bize bambaşka bir evren modeli anlatıyor. Ama <laughs> yani bildiğimiz tüm gök cisimleri birer ışık, yani maddenin plazma hali oldu. Aslında çok açık. Bakın ben bununla ilgili size bir görsel daha göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu gördüğünüz normal fiziğin bize anlattığı atmosfer katmanları. Yerden yaklaşık olarak 200 kilometre yukarıda iyonosfer tabakası başlıyor. Şimdi size şu soruyu sormak istiyorum. Arkadaşlar buraya neden iyonosfer demişler? Aslında gerçekler gözümüzün önünde. Normal fizik aslında bunu bize anlatıyor. Ama bu dünya yönetenlerin bilimi olan uzay fiziği öyle bir kavram kargaşası yaratmış ki gerçekleri görmemizin önünde engel oluyor. Bakın arkadaşlar, buraya iyonosfer demelerinin sebebi şu. Burada maddenin gaz hali, yani hava bu iyonosfer tabakasından itibaren iyonlarına ayrışmaya başlıyor. Yani aşırı ısı değişiminden dolayı artık bu yükseklikten itibaren maddenin gaz hali iyonlarına ayrışarak maddenin plazma halini oluşturmaya başlıyor. Yani iyonosfer tabakasının üstündeki her şey maddenin plazma hali. İyi de yıldızlar, güneş, ay, ikisi, bunlar arkadaşlar, yani ay da iyonosfer tabakasının içinde değil dışında. Bu yüzden ay da maddenin plazma hali. Aslında bize anlatılan evren modeli doğru değil. Normal fizik bize doğruları anlatıyor ama bunların uydurduğu uzay fiziği bizim kavram kargaşası yaşamamıza sebep oluyor. Bakın ben size gerçek bir evren atmosfer modelini göstereyim şimdi. Arkadaşlar normal fiziğin bize anlattığı atmosfer katmanlarını alıp sadece içine ayı ve yıldızları, güneşi yerleştirmek kalıyor. Bakın yeryüzünden yaklaşık 10 kilometreye kadar, 15 kilometreye kadar havanın içinde nem buharın yüksek olduğu katman. Burada bulutlaşma bu tabakanın içinde oluşuyor. Daha sonra nem ve buhar azalıyor. 50 kilometreye kadar tamamen maddenin gaz hali var. Burada işte helyum balonları buraya kadar yükseliyor. İşte bu 120. kilometreden itibaren maddenin gaz hali iyonlarına ayrışarak maddenin plazma haline dönüşüyor. Ve bu iyonosfer tabakasının üstü tamamen maddenin plazma hali. Yani bizlere anlatılan evren modelinde güneş, ay ve yıldızlarla alakalı anlatılan detaylar doğru değil arkadaşlar. Güneş bize çok uzakta değil.
Güneş, ay ve yıldızlar yeryüzünün, yani içinde yaşadığımız dünyanın bir parçası. Dünyanın <laughs> atmosferi içindeler. Yani anlatıldığı gibi bir evren modeli yok. Yani bu detaylı bir konu. Ben burada sadece ay ile ilgili detayları işlemek istiyorum. Bu yüzden sadece şunu göstermek istiyorum. Arkadaşlar, ay soğuk plazma ve bize en yakın gök cismi. Yüksekliği yaklaşık olarak 1000-1200 kilometre civarında. Güneşin bize uzaklığı yaklaşık olarak 6000-6300 kilometre. Yıldızlar da yaklaşık olarak 10.000 kilometre civarındalar. Ve bu iyonosferden sonra bu ayla yıldızların oluştuğu katman aynı zamanda dünyanın manyetik katmanı, Van Allen kuşağı dedikleri alan. Yani güneş, ay ve yıldızlar dünyanın manyetik alanı içinde hareket ediyorlar arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, sizlere daha net bir kanıt göstereceğim. Yani ayın bir toprak kaya parçası değil, maddenin plazma hali olduğunu gösteren bazı detaylar göstermek istiyorum. Şimdi aya baktığınızda ayın karanlıkta kalan kısmında şu kraterler oluşuyor. Böyle görüyorsunuz. Büzüşmüş halde, ama güneş ışığı alan tarafında bu büzüşme, kraterler kaybolmaya başlıyor. Yani ay aslında bir plazma olduğu için arkadaşlar, ayın ve soğuk plazma olduğu için ayın güneş ışığı görmeyen yerlerinde büzüşme, bu şekilde kraterler oluşuyormuş gibi bir görüntü var. Aslında bu ayın kendisine ait bir özel durumu. Burada bir çeşit böyle büzüşüyor. Sonra güneş ışığı alan yerleri tekrardan gerginleşerek bu büzüşmeler ortadan kalkıyor. Bakın arkadaşlar, burada çok net belli oluyor. Yani ayın güneş ışığı gören yerlerinde bu krater dediğimiz görüntü yok. Yani büzüşme yok. Tamamen ay güneş ışığına maruz kaldığında bu çeşit böyle gerginleşiyor. O büzüşme kalkıyor ama ayın bakın karanlıkta kalan kısmında şu büzüşme olayını net olarak görüyorsunuz. Arkadaşlar görüntü çok net. Bakın ayın karanlıkta kalan kısmında müthiş bir büzüşme, bu şekilde kraterleşmiş gibi bir yapı gözüküyor. Ama bu kraterler arkadaşlar güneş ışığına maruz kaldığında kayboluyorlar. Bu arada arkadaşlar bu ay görüntüleri de İrfan Karaman abime ait. Kendisi de bu konuda teleskopu var, gözlemler yapıyor. Bu görüntüleri de ondan aldım. Onun kendi teleskobuyla çektiği görüntüler.
Arkadaşlar yani bu ayın bir toprak parçası ya da kaya parçası olduğunu bize ikna etmek için bu krater yapıyı gösteriyorlar ya. Bu kraterleşme arkadaşlar güneşin yani ayın karanlıkta kalan kısmında çok yoğun şekilde var. Ama güneş ışığı almaya başladıkça bakın dağılıyor ve tamamen güneş ışığı maruz kaldığında belli bir süre bu gördüğünüz kraterler tamamen kayboluyor. Yani ay arkadaşlar bir kaya parçası, bir toprak değil, maddenin soğuk plazma hali. Burada mesela görüntü çok bariz belli oluyor. Güneş ışığı alan bölge ile gitgide karanlıkta kalan bölge arasında ciddi anlamda fark var. Yani ayın kendisi arkadaşlar, tekrarlıyorum, maddenin soğuk plazma hali kendi halinde kaldığında bu şekilde büzüşüyor. Yani görüntüsü çok farklı ama güneş ışığına maruz kalan kısmında görüntü çok farklı. Ay üzerine iniş yapılabilecek bir toprak ya da kaya parçası kesinlikle değil. Bu da arkadaşlar ayın tamamen güneş ışığını aldığı dolunay hali. Şu an ayın tamamı güneş ışığı alıyor. Gördüğünüz gibi bu krater dedikleri aslında o bir krater değil. Ayın karanlıkta kaldığı o büzüşmelerin hiçbiri yok. Hiçbir krater görüntüsü yok. Tamamen ay net bir şekil alıyor. O büzüşmeler yok. Yani bundan şunu anlıyorsunuz arkadaşlar. Ay bir kaya parçası veya bir toprak değil. Maddenin çok özel bir hali. Arkadaşlar ben sizlere çok daha enteresan bir bilgi paylaşacağım. Şimdi bu iPad God animasyonunu biliyorsunuz. Bakın şurada. İşte bu ay görüntüsünde görüyorsunuz ayın üzerine kıtaları işlemişler. Yani burada aslında ayın üzerinde kıtalar gözüküyor. Kıta haritası gözüküyor. Yani ben bundan şunu düşünüyorum. iPad God animasyonunda aslında şunun ipucunu vermişler. Ay aslında maddenin soğuk plazma hali olduğu için yukarıdan tepeden bir çeşit ayna görevi yapıyor. Bizim ayın üzerinde gördüğümüz bazı lekeler var. Aslında o lekeler yeryüzündeki kara parçalarını ve okyanusları gösteriyor. Ayın üzerindeki görüntü aslında yeryüzünün yukarıdan bir yansıması. Ben tamamen böyle düşünüyorum. Bununla ilgili bir iki tane çalışma var. Onları size göstermek istiyorum.
Yani arkadaşlar, ay aslında yeryüzünün gökten yansımasını bir çeşit ayna gibi gösteriyor. Ayın yüzeyinde gördüğümüz o karalar aslında yeryüzündeki kara parçalarını gösteriyor. Şimdi bu arkadaş kendine göre kıtaları yerleştirmiş. Ne kadar doğru bilemiyorum. Çünkü ben detaylı olarak daha bakamadım. Ama şunu düşünüyorum. Yani ay soğuk plazma hali olduğu için ve bir çeşit ayna görevi gördüğünü düşünüyorum. Ve bizlere anlatılan, evet, kıtalar yaklaşık olarak doğru ama kıtaların tam yerleşiminin doğru olmadığını, bize gösterilen kıtalardan bambaşka kıtalar olduğunu ve dünya küre diyerek bu kıtaları bizden sakladıklarını düşünüyorum. Yeryüzünün gerçek haritasının Ay'a bakılarak çıkartılabileceğini düşünüyorum. Yani ben bu konuda detaylı olarak düşünüyorum. Çünkü küre model tamamen bir simetri olayı. Düz dünya haritaları da biliyorsunuz yuvarlak ve kıtaları orada da çok simetrik yerleştirmişler. Ancak ben yeryüzünün tamamen simetrik olduğunu düşünmüyorum. Yani bu dünyayı yöneten <laughs> küresel gücün sahipleri çok simetri hastası. Küre modelle onun yansıması olan bizim bildiğimiz düz dünya haritaları da bana çok simetrik geliyor. Kıtaları öyle yerleştirmişler ama ben simetrik olduğunu düşünmüyorum. Dediğim gibi gerçek yeryüzünün şekillerinin aya bakılarak çıkartılabileceğini düşünüyorum. Bizden saklanan kıtalar olduğunu ve o kıtaları da aya bakarak keşfedebileceğimizi düşünüyorum. Bu konuda araştırmalarım devam ediyor. Tamamladığımda sizlerle paylaşacağım. Ama bu konuda eğer sizler de belli ipuçlarına ulaşırsanız arkadaşlar, bu videonun altında sizler de paylaşırsınız. Ben de oradan görürüm. Şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. Yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar.